Şimdilerde dünyanın dışında olsa da mimarisiyle, köklü geçmişiyle görülmeye değer en özel şehirlerden biri Moskova. Geniş ve tertemiz caddeleri, her köşe başında beliren harika yapıları var Moskova'nın. Kalabalığa rağmen sakin ve sessiz. Rusya'nın imzası Kızıl Meydan'da sigara içmek yasak. Ne güzel bir şey bu. Moskova metrosu kesinlikle ziyaret edilmesi gereken yerlerden. Son olarak popüler bir not. Yeme içme fiyatları Türkiye'den uygun.
Moskova'nın bir numaralı şefi diyebilir miyiz?
Estağfurullah, ben e, öyle yakıştırmaları kendime yapmıyorum ama bu şeyi biliyorum.
Ama biz bütün etleri çok beğendik.
Cihan Steak and Kebap, evet.
Evet. Ee, Cihan Şef'in özel bir kebabı var.
Benim imzamı taşıyan. E, Türkiye'de beytinin değişik bir versiyonu. İçindeki kombinasyon tamamen farklı. E, içinde közlenmiş e, patlıcan ve sebzeler var. Kaşar peyniri var, cheddar peyniri var ve artı pastırma var.
Şu
E, o da ballı yoğurt, süzme yoğurt ve ballı.
ballı yoğurt.
Ballı yoğurt da yenen çok özel bir kebap.
Arkadaşlar bu kebap bu şekilde yeniyormuş. Bal ve yoğurda. Süper. Ellerine sağlık.
Teşekkür. Toplamda altmış beş çeşit et var. Hepsi birbirinden lezzetli.